Efendim Asya teyzeciğim.
Melekciğim, nasılsın canım?
<laughs> Çok teşekkür ederim sizler.
Ne olsun işte, hep aynı.
Sesiniz çok iyi gelmiyor ama evde problem yok değil mi?
Ay, yok yok, iyiyim iyiyim, merak etme sen. Geldin mi?
Evet geldim. Şu an sizin oteldeyim.
Aa, otelde mi? Ama senin burada bir evin var kızım.
<laughs> Biliyorum, teşekkür ederim. Zaten sık sık uğrayacağım, merak etmeyin.
Tamam canım, en kısa zamanda bekliyorum. İyi o zaman, hadi sen rahat rahat yerleş bakalım. Melekciğim, Sinem'i de çok öp benim için, olur mu?
<laughs> Tabii ki. Melek Yıldırım.
Her zamanki gibi çok güzel olmuş her şey. Elinize sağlık.
Hep sevdiğiniz şeyler. Cemre Hanım istedi.
Teşekkür ederim sevgilim.
Bence Hatice ablaya teşekkür edelim. Ellerinize sağlık. Her şey çok güzel olmuş.
Zamanında inseydiniz soğumazdı. Belki o zaman daha lezzetli olurdu.
Biraz geciktik. Kusura bakmayın lütfen.
Bir insan bir evin kurallarını neden öğrenmek istemez ki? Anlayamıyorum. İstemezse öğrenmez tabii. Ama Muratçım, Melek gelmiş otelde. Bir gör istersen ha. Hani sen Melek'i çok severdin. O da seni çok sever. İhmal etme.
Gel.
Günaydınlar.
Nasılız bugün?
Dünden kötü, yarından iyiyim.
Öyle demeyin hocam. Tedaviniz devam ediyor.
Bunu bir hekim olarak söylemedim zaten. Ben bugüne kadar çok hastamı iyileştirdim Melih. Ama iyi hissetmiyorum.
Tedaviye inanmak ilk şartımız. Bunu siz bize öğrettiniz hocam.
Gücüm yok Melih. Anlıyor musun? Gücüm yok. Bu yüzden kararımı verdim. Cemre'ye gerçeği söyleyeceğim.
Emin misiniz?
Bunu benden öğrenmesi gerekiyor. Ona bu gerçeği söylemeden ölmek istemiyorum, anlıyor musun?
Hayatı alt üst olacak ama.
Belki altı üstünden daha iyidir. Ne biliyorsun?
Siz daha iyi bilirsiniz. Ama zor bir karar. Cemre'nin bunu nasıl karşılayacağını bile bilmiyorsunuz.
Haklısın. Gerçeği öğrendiğinde ne tepki verecek inan ben de kestiremiyorum. Ama bunu ondan saklamak artık haksızlık.
Ya onu kaybedersiniz hocam?
Ben bunu da göze aldım Melih. Yine de söyleyeceğim.
Renklerin arasındaki ilişkiyi hiç önemsemiyorsun.
Siz öyle diyorsanız öyledir ressam hanım.
Ben ressam değilim. Sadece renklerle aram iyi, o kadar. Bak bakalım.
Sen bir ressamsın. Furkan.
Hiç şaşırmadım.
Efendim Furkan. Anladım. Yok yok. Beni bekleyin. Siz işçilere çay ve kahve ikram edin. Ben hemen geliyorum. Hemen çıkmam lazım bir tane. İşçilerle ilgili bir sorun varmış.
Tamam sevgilim. Zeynep'le beraber evdeyiz biz bugün.
Sen bir ressamsın.
Tamam.